Merhaba, bugün hem biraz soru çözeceğiz hem de Telegram üzerinden açmış olduğumuz Dijital Soru Bankası grubunu sizlere tanıtacağız. Öncelikle sorularla başlayalım. Daha sonrası gruba ilişkin biraz bilgiler veririz. Bizler mabetlerimizde bereket getirdiğine inandığımız için tilki besleriz ve Kojiki metinleri okuruz şeklinde bir söylemde bulunan kişinin hangi dine mensup olduğu sonucuna varabiliriz. Öncelikle tilki besliyorlar mabetlerinde ve Kojiki metinlerini okuyorlar. Konfüçyanizme baktığımızda Kojiki diye bir kutsal metnin olduğunu görmüyoruz. Beş kitaptan oluşan Wu King ve dört kitaptan oluşan Seshu dedikleri kutsal kitapların olduğunu görüyoruz. Şintoizme indiğimizde ise evet, Kojiki isimli bir kutsal metinlerinin olduğunu görüyoruz. Bunun dışında Nihongi ismini verdikleri bir kutsal metinleri de bulunuyor. O yüzden direkt cevabımız Şintoizm oluyor. Ama bitmedi. Diğer şıkları da bir tahlil edelim. Konumuz nedir? Kutsal kitaplar. Taoizmin kutsal kitaplarına baktığımızda aklımıza direkt Ta, Teo King isimli bir kitap geliyor. Hinduizm'e baktığımızda da Şuruti ve Smriti metinleri aklımıza geliyor. Şuruti vahye dayanan, Smriti dediğimiz ise vahye dayanmayan, geleneksel bir şekilde şifahi olarak aktarılan metinlerde. Hinduizm'de Şuruti'ye baktığımızda ise hepimizin aklına gelen en önemli kutsal kitap mevcut. Yani Vedalar. Vedaların dışında Brahmanalar, Aranyakalar ve Upanishadlar şeklinde üç kitap daha bulunmakta. Budizm'e indiğimiz takdirde de Budizmin kutsal kitabı Tripitaka var. Yani diğer ismiyle Pali Kanon. Burada cevabımız Şintoizm. Diğer bir soruya bakalım. Atalay Bey trafik kazası sonucunda çarptığı hamile bayanın çocuğunu düşürmesine neden oluyor. Buna göre Atalay Bey'in işlemiş olduğu suç fıkıh literatürü içerisinde hangi kavramla ifade edilmektedir? Hamile bir kadına çarpıyor ve çocuğunu düşürmesine neden oluyor. Bu suça biz gurre suçu diyoruz. Diğer kelimelere baktığımızda aksam yeminleri, kasemleri ifade ediyor. O yüzden fıkıhla çok bir ilişkisi yok. O yüzden bunu hemen eliyoruz. Daha sonra sefeh geliyor. Sefeh ise ehliyet arızalarından bir tanesidir. Müsrifliği ifade eder. O yüzden soruyla alakası olmadığı için sefehin de üstünü çiziyoruz. Hacir ise sefeh bir kimsenin veya ehliyet açısından sınırlı bir kimsenin kısıtlanması demektir. Bu da soruda metinde verilen bilgiler ile eşleşmediği için hacir şıkkını da eliyoruz. Mefkut ise kaybolan bir mala verilen isimdi. Aynı zamanda Diğer soruya geçtik. Cahiliye hukukunda bir erkek sınırsız sayıda eş edinebiliyordu. Poligami olarak adlandırılan bu olay İslam hukukunun teşekkülüyle zaruri durumlar şartı beraberinde dört eş ile sınırlandırılıyordu. İslam hukuku cahiliye döneminde olan bir olguyu belirli şekilde sınırlandırmış, düzeltmiş. Biz buna ıslah diyorduk. Islah köken olarak da bir şeyi daha doğru hale getirmek manasını taşıdığı için burada yapılan uygulama ıslaha örnekti. Eğer cahiliye hukukundaki bir olay tamamıyla yürürlükten kaldırılmış olsaydı burada ilga cevabını veriyor olurduk. Aynı şekilde cahiliye hukukunda olan bir şey tamamıyla devam ettiriliyor olsaydı burada da cevabımız İbka seçeneği olur. Diğer seçenekleri tahlil etmedim. İdgam, tecvidden hepimiz biliyoruz. İnşa ise bildiğiniz üzere kelamda fiili sıfatlardan bir tanesidir. Diğer bir soruya geçiş yaptık. Cemile teyze, kıraat ilmini ilk kez kim derli ve toplu bir hale getirmiştir sorusuna karşılık Diyanet T V'den hediye çeki kazanacaktır. Cemile teyze hangi şıkta yer alan bilgiyle yanıt verirse hediye çekini kazanabilir. Kıraat ilmi hakkında ilk eser yazan kişi Yahya bin Yamer'dir. Bu bilgiyi asla unutmayalım. En çok karıştırılanlardan bir tanesidir. Kıraat denince herkes Ebu Bekir bin Mücahit ile özdeşleştirir ve kıraat sorusunda direkt Ebu Bekir bin Mücahit cevabını verir. Fakat olur da size kıraat alanındaki ilk eser sorulursa bunun cevabı Yahya bin Ma'in'in El-Kara isimli eseridir. Fakat derli ve toplu hale getiren ve kıraat-ı seb'ayı tespit eden ilk kişi kimdir denirse burada vereceğimiz cevap Ebu Bekir bin Mücahit olur. İkisi arasındaki farkı iyi bir şekilde anlayalım. Bunun dışında grubumuzu sizlere biraz tanıtalım. Soruları biraz tanıtalım. Bu sorular bizim kitabımız içerisinden sorular. Burada tanıtım amacıyla attığımız sorular. Kitabımızdan biraz bahsedelim. Tablolu ve şemalı konu anlatım mevcut. Onun dışında konu anlatım ve soru bankası bir arada. Yaklaşık bin kırk kadar soru bulunmakta. Bunun dışında sekiz yüz altmış bir maddeden oluşan bir kavramlar sözlüğü var. Sınavda çıkması muhtemel olan kavramlara yoğunlaştığımız bir sözlük. Gördüğünüz üzere demin de okuduğumuz şekilde Ö S Y M stili sorular mevcut. Gereksiz bilgilerden uzak, tamamıyla Ö S Y M sınavlarına yönelik D H B T, DİKAP ve M B S T S için oluşturduğumuz bir kitap. Burada daha önceki müelliflerin düştüğü hatalara düşmemeye gayret ettik. Aşırı özet bir çalışma da ortaya koymadık veya aşırı gereksiz bilgilerle insanları meşgul de etmek istemedik. yüzde yüz sınava odaklı oldu. Toplam üç yüz otuz iki sayfa.
Kitap hakkında daha fazla bilgi almak için burada verdiğimiz numaradan veya Mübhem Hoca, Dkab, D H B T ve M B S T S sayfamızdan, Instagram sitemizden bizlere ulaşabilirsiniz. Kitabı bizzat benden sipariş ediyorsunuz. Kitabın şu an güncel fiyatı yüz seksen lira. Bunun dışında biraz grubumuzdan söz edelim sizlere. Grubumuz tamamıyla sorular üzerine, nadiren hap bilgiler de bulunmakta. Burada kısmen kavramlar da bulunmakta. Genelde yüzde yetmiş, yüzde seksen soru üzerine. Fakat gördüğünüz üzere çok fonksiyonel bir grup. Burada Ö S Y M'de çıkmış sorulardan tutun da zor seviye sorulara, işte orta seviye sorulara ve başlangıç seviyesindeki sorulara kadar pek çok kategori bulunmakta. Kitabımızı tanıtmak için burada demin de sizlere gösterdiğimiz sorular mevcut. Bunun dışında Ö S Y M stili sorular var. Burada özellikle hazırladığımız ve dolaylı yönden sorduğumuz sorular mevcut. Çünkü genel anlamda baktığımızda insanlar bir sorunun cevabını biliyor olsa da sınavda karşılarına dolaylı bir şekilde geldiğinde o soruyu yapamıyorlar. Bunun nedeni de Ö S Y M stiline tam bir şekilde adapte olmamış olmaları. Bu da tabii ki her ne kadar bilgiyi kısmen bilseler de işlemelerini zorlaştıran bir unsur. O yüzden burada sınav provası niteliğinde Ö S Y M stili soruları hazırlayarak insanları bir nevi sınav öncesinde provayla sınava hazırlıyoruz. Tabii burada soru çözümleri mevcut, en çok karıştırılan konular mevcut, sık bir şekilde öğrencilerin karıştırdıkları konulara dair odaklandığımız noktalar var, hap bilgilerimiz var, kavramlar var. Açık Öğretim Fakültesi okuyan kişiler için de sorular atıyoruz ara ara. O yüzden mutlaka Mübhem Hoca Dijital Soru Bankası grubuna katılmaya sizleri davet ediyorum. Telegram üzerinde açtığımız bir grup. Gruba katılmak için yine Instagram sitemizden ulaşırsınız bana. Oradan link atabilirim. Bunun dışında sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz otuz beş yirmi dokuz on numarasına WhatsApp üzerinden mesaj atarsanız oradan da linki sizlere ulaştırabilirim. Bu şekilde gruba sizleri dahil edebilirim. Gerçekten bayağı üzerinde uğraştığımız ve emek verdiğimiz bir grup oldu. Sizlerden de yoğun ilgi olursa grubu daha da işlevsel bir hale getirebiliriz. Bunun dışında yine bir grubumuz daha var. Mübhem Hoca Telegram grubu. Oraya da katılabilirsiniz. Yakın zamanda bir de WhatsApp grubu açmayı düşünüyorum. Şu an için pek çok kişiden öneri ve tavsiye alıyorum. Ama yoğun olduğum için henüz fırsat bulamadım. İnşallah ileride daha da çok talep olursa WhatsApp'ta da bir grup açacağız. Bunun dışında bizleri YouTube üzerinden takip edebilirsiniz. Orada pek çok özet videosu var. Derslere yönelik videolar. üç dakika, dört dakika, yedi dakika gibi kısa sürelerle en önemli konuları anlatıyorum. Oradan da takip ederseniz sizler için yararlı olacaktır. Allah'a emanet olun.